Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyun hamuru yapacağız evde. Asya, Asya oyun hamurları yiyordu, zehirleniyordu. Biz de onun için hiçbir zararı olmadan Asya'nın yiyebileceği bir hamur yapacağız. O zaman hadi taş kağıt makasla.
Renklerimizi seçelim. Hadi bakalım. Bir defa yapacağız, tamam mı?
Taş, taş.
Taş, kağıt, makas.
Anne, anne, anne.
<laughs> Ben kazandım.
Da, de, de.
Sen tamam, sen hadi yapalım hadi. Taş, kağıt, makas. İkimiz de taş yaptık. Hmm, yeşil mi seçsem pembe. Sen hangisini seviyorsun?
Pembe.
Pembeyi mi seviyorsun? Peki tamam, hadi ben de yeşil alıyorum. Ben yeşil aldım arkadaşlar.
Ben de bana da pembe kaldı.
Asya'da pembe kaldı. Evet, şimdi hazır mısın? Başlıyoruz, hadi bakalım.
İlk önce un mu dökeceğiz?
Evet, önce unlarımızı dökeceğiz.
Hepsini direkt tabağına alabilirsin anneciğim. Kaşıkla almana gerek yok.
Kaşıkla da oluyor sanki.
Ama öyle yere dökersin çoğu. Çoğu dökülür. Sonra hepsini boşalttık mı? Hepsini boşaltabilirsin.
Tamam.
Sonra tuzumuzu. Ne kadar çok tuz kullanılıyormuş. Aman Allah'ım.
Hamur hemen bozulmasın, tutsun diye.
Hepsini mi dökeceğim?
Çok tuz <laughs> kullanıyoruz.
Oha çok ağır.
Yazık değil mi?
Şimdi biraz elimle yoğuracak mıyım?
Ama
Evet. Kaşıkla da karıştırabilirsin. Kaşıkla daha keyifli sanki.
Ama biz de bunu karıştırınca şimdi
Çok tuz döktün. <laughs>
ama maliyet olarak daha uygun.
Nasıl uygun ya?
Tabii ki.
azıcık yok.
Tuzun bir kilosu
Hı. Evet.
bir lira.
bir lira mı?
Evet.
Bir kilosu.
Evet.
Anne, elim.
Emin misin?
Evet. bir lira.
Elim un oldu.
Bir şey olmaz anneciğim.
Evet. O yüzden kaşıkla yap dedim. Baksana benim hiçbir tarafım un olmadı. Gördün mü?
Anne.
Bir buçuk su bardağı şu an un kullandınız sadece. İki yemek kaşığı da yağ.
Anne.
Bence gayet, gayet maliyeti az.
Anne. Anne.
Şimdi su döküyoruz yavaş yavaş.
Ben de azıcık dökeyim. Bu kadar bana yeter.
Sen bir kutu oyun hamuru almak istesen rahat beş altı lira var.
Hı.
Anne. Anne artık oyun hamuru almayız. Değil mi? O başına para harcamayalım artık.
<laughs> Evet.
Bunu hatırlatırım ben sana.
Artık. Evet.
Daha bugün gittin annenle.
Anam, anam içinde un var anam. Anam içinde un paketi var.
Ay, onu dökemezsin Asya.
Gerçekten. Nereden var içinde?
Bu su buna az değil mi?
Var.
İşte yavaş yavaş katacaksınız. Yağ falan da girecek ya.
Birazcık daha suyumu
Elinle
Ne kadar
katabilir miyim?
yoğursan daha iyi olur sanki.
ne kadar yağ girerse girsin bunun suyu.
Anne, anne, ben de azıcık su katayım mı? Kat anne, kat kat.
Sar sar
Yavaş yavaş.
Elinle yap bakalım.
sarma kadayıf çöl.
Aslı su getirebilirim. Yağını da koy.
Anne.
Suyu neye göre ayarladın? Ne diyordu ölçek?
Yarım su bardağı diyordu. Ben e, bir ölçüyü ikiye böldüğüm için
Tuzda mı o kadardı? Tuzda mı ikiye böldün bir ölçekte?
yarım yarım da o da. Onu da böldüm.
Ay, almaya başladı benimki.
Oo. O oraya boşaltma babacığım onu. Hepsini tek tek geri topla ve say.
İlk, ben,
Yani şu an toplam burada bir buçuk su bardağı un,
üç. Gıda boya katabilir miyim?
Tamam.
yarım su bardağı su, yarım su bardağı tuz.
Evet. Yarım su bardağı.
Evet, yarım su bardağı tuz, iki yemek kaşığı da sıvı yağ var.
Hı. Yağ.
Bir de gıda boyası.
Evet, gıda boyası var bir de.
Ben yağımı
Anneciğim elini sokabilirsin artık.
hmm.
Tamam, ben de sokuyorum elimi.
Şimdi bakalım. Sanki Aslı'nınkinin kıvamı olmaya başladı. Seninki çok mu kuru oldu? Öyle yapma anneciğim. O iyice yap. Sürekli elini çırpma. Özay ilk defa hamur yoğuruyor.
Evet.
Anne, gıda boyamı katabilir miyim ben artık?
<laughs> Hayır hayır şimdi değil. İyice onu yap sonra. Köşeleri falan da al.
Böyle bir şey oluyor.
Arkadaşlar.
Devam et. Oyun şu da girecek ya.
Pirinçi, pirinçi.
Olsun anneciğim.
O pirinçleri say babacığım. Yere döktüklerin hepsini say.
Hmm. Oha arkadaşlar, harika. Anne slime gibi oldu.
Dur ben seninkini toplayayım sonra devam edelim.
Slime gibi.
Evet, şekilleri aldı, topladı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi gıda boyasını ekliyoruz.
Ben katabilir miyim?
Babası açar mısın ağzını?
Ben dökebilir miyim anneciğim?
Tabii. Sen dökeceksin anne.
Çünkü ben istediğim kadar dökeyim. Değil mi?
Hah.
Ha, böyle de dökebilirsin.
Oradan damlatabilirsin.
Evet.
Anne.
Kırmızı gibi pembedense.
Nasıl?
Anne. Ay anam.
Efendim. Boya mı?
Göz
Bak öyle değil anneciğim.
Hayır.
rengi.
Dur ben sana çekeyim.
Anne göz rengi bu.
Seninki ne durumda Özay?
Oldu gibi. Bakın.
Şimdi kaldır. Şimdi yoğur biraz bakalım anneciğim.
Uuu.
Şöyle şey gibi yap. Tabak gibi yap.
Elini sok sok annem, bir şey yok.
İçine dök.
Sok.
Ay çok sulu oldu.
Tabağın içinde yap ama sıçratma etraf.
Ay benim sarık oluyor arkadaşlar. Kıvamını görmeniz lazım.
Yumuş yumuş.
Evet yumuşmuş.
Ben şimdi sana biraz daha vereceğim.
Ama aslında biz bunu şimdi nasıl yiyeceğiz?
Artık yiyemezsin ki.
Niye yiyorsun? Oynayacaksın anneciğim, yemeyeceksin.
Asıl yersin.
Bakın yeşilde böyle arkadaşlar.
Ay, yeşil rengi çok güzel.
Oy.
Bu pembe gibi değil ama kırmızı gibi.
Yeter yeter.
Hepsini dökemeyiz değil mi?
Evet.
Nasıl yani?
Bunun hepsini dökemeyiz.
Hepsini döksen fazla olur bence. Bir sürü var onun içinde.
Baba harika seninkisi yani. Anne getirir misin onu bir bana? Anne bir onu bana getirir misin gıda boyamam?
Getireyim.
Birazcık daha katacağım.
Evet, sık orasını çeksin.
Dikkat et, dökme ama. Aa,
Arkadaşlar ben ben aslında hiç evde oyun hamuru yapmadım biliyor musunuz?
Evet, ilk defa deniyoruz.
Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Annem tarifine baktı. Biz de yapıyoruz evde.
Evet.
Uy, arkadaşlar elime bakar mısınız?
gıda boyası elden çıkıyor değil mi?
Tabii ki çıkar. Yiyiliyor özel gıda boyası.
Yiyiliyor mu?
Evet, yediğin çoğu pastada var gıda boyası.
Ama onlar pasta.
Tamam.
Bu tam yeşil olmaz ki ama.
İşte kata kata
Fıstık yeşili. Fıstık yeşili oldu. Fıstık yeşili oldu.
biraz daha katabilirsin mesela sen. Asya <laughs> ne yapıyorsun?
Senin elin temiz. Sen döker misin biraz?
Dökelim.
Ne yapıyorsun? Gülme.
Birinci yağıyor şu an.
Baksana şuna.
Asya ne yapıyorsun?
Hayır sakın.
Evet.
Hayır.
Anne ben elini...
Sakın.
Anne kollarımı çeker
Döker misin?
Açamadım.
misin?
Anne dök, anne çek, anne.
Kameramanı çok yükleniyorsunuz.
Ne oldu? Ondan olmuş.
Anne sen bir şey değil mi? Çeker misin?
Çekelim anneciğim.
Sevmedim bu halini.
Ay annem.
Ay.
Tamam, sıkıntı yok. Onun üstüne koy.
Böyle efektler koyabiliyor muyum?
Asya ne yapıyorsun? Pirinç mi? <laughs> Ne yapıyorsun? Asya. Yemek mi yapıyorsun?
Anne sen bizi çek. Anne sen bizi çek. Bizi çek.
Ben çek beni beni.
Arkadaşlar biz bir, ben birazcık daha gıda boyası katmayı düşündüm.
Seninkisi daha güzel oluyor pembe. Ben bunu ne kadar yorsam yoğurayım yeşil olmayacak ki bu.
Senin Tamam yo olur.
Olmaz.
Bir yeşil oldu.
Ve yapış yapış oluyor.
Getir. Un ekleriz.
Un mu?
Evet.
Ben birazcık daha gıda boyası katacağım arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun?
Yeter Aslı seninki bence artık. Şu ma- çıkar masanın üstündekileri de alırız.
Ne? Bak.
Kırmızı oldu seninkisi zaten. Pembeydi bir ya. Yo, pembeye döndü. Kırmızı pembe karışmış. Ne oldu? Dişlerini mi kırdın? Ne oldu? Söyle bana.
Ay arkadaşlar benim harika oluyor var ya.
Ben hiç beğenmedim yeşili. Beyaz olsa daha iyi olurdu.
Baba.
Hı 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 hı.
Yine gıda boyası var mı anne evde?
Yok anneciğim.
Bu, bu
Çok.
İki renk vardı gıda boyası.
kadar mı almış?
Ben de onları aldım.
Ay elime çok yapıştı. Ya çok yapışkan oldu ya.
<laughs>
Elimden çıkmıyor.
Niye öyle oldu seninkisi?
Bir dakika, durumu toparlayıp geri dönüyoruz.
Neden öyle oldu? Bak. Al koyabilirsin.
Evet arkadaşlar, hamurlarımız hazır.
Evet. Bu da babanın yaptığı ama Asya <laughs> el koydu hemen.
Oynamaya hazır.
Arkadaşlar benimkisi slime gibi oldu. Çünkü bakar mısınız? Böyle
Slime'dan biraz daha katı ama.
Tek bir sıkıntımız oldu. Aslı'nınkinin kıvamı biraz cıvık oldu. Biz tekrar un ekledik.
arkadaşlar elime arkadaşlar arkadaşlar elime çok yapıştı.
Ama gıda boyasını çok kattığımız için büyük ihtimalle öyle oldu.
Şuraya bakın.
Evet.
Onun lekesi bu.
Evet. Onun da kollarını çeker misin babası?
Sen de bir şeyler söyle babacığım.
Evet arkadaşlar.
Ee?
Sen de anlat nasıl yaptığını babacığım.
Nasıl yaptık Asya?
Wow.
Nasıl yaptık?
Arkadaşlar hatta bakın ben bir kurbağa yaptım. Kurbağa.
Daha çok ahtapota benzemiş o.
Kıvamını gösterelim mi?
Hı hı.
Şöyle.
Evet arkadaşlar artık
Ne oldu?
Buzdolabında saklanıyormuş. üç haftaya kadar böyle saklayıp kullanabiliyormuşuz.
Aa.
Biz beğendik. Sizler de deneyip yapabilirsiniz.
arkadaşlar ama bir bardak suyu azar azar eklerseniz hamurun daha çok iyi bir kıvama gelir.
Yarım su bardağı.
Ve, ve gıda boyasını
<laughs> Yarım.
arkadaşlar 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 bir de gıda boyasını çok katarsanız böyle elinize çok yapışır ve kıvamını da daha çok iyi yapabilirsiniz. O zaman bay bay.
Görüşürüz.
Zil işaretine basıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Oradan benim videolarımı görebilirsiniz. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Ben de yapayım mı?